Çocuklar yüklenmeyin ya.
Kıymetli hazırım. Allahu Ekber. Evladihi ve ezvacihi ve ehli beyti ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli Müslümanlar, Rabbim kendilerini yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak iyi bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Bu niyet Evet, lütfen yol açalım. Lütfen yol açalım. Araç bu tarafta değil, devam ediyoruz. Diğer kapıya doğru. Aldığımız kapıya doğru. Sağdan devam edelim. Araç orada değil. Bu taraftan, bu taraftan. Orada. Tamam. Evet. Lütfen müsaade edin. Bana müsaade edin lütfen. Devam edelim.
Bir tanesiydi Erdal'ımız. Çok sevdiğimiz kardeşimizdi. Daha konservatuvar yıllarından itibaren arkadaşımız. Bildiğiniz gibi çok iyi bir aileden geliyor, oyuncu bir aileden geliyorlar. Kardeşi de çok erken yaşta hayata vefat et, hayata veda etti, vefat etti. Çok da severdik kendisini de. O zaman da içimiz çok yanmıştı. Şimdi de içimiz çok yanıyor ama bu kadar talihsiz olması tabii çok can sıkıcı. Çok can sıkıcı gerçekten. Ah, biraz böyle rahat etmişti derken böyle bir şey olması tabii hepimizi şok etti. Ama ilahi takdir, yapacak bir şey yok. Yani üzülmekten başka, elimizden başka bir şey gelmiyor. Allah toprağını bol etsin. Allah rahmet eylesin. Teşekkür ederim.
Yani sözün bittiği yer ya, söyleyecek bir şey yok. Erdal benim çok eski arkadaşım. Uzun yıllar beraber çalıştık. Çok üzüldüm yani. Yani böyle bir ölümü hak etmedi bence böyle bir insan. Çok iyi biriydi. Hepimizin başı sağ olsun. Yani kelime bulamıyorum söyleyecek ya.
Yani çok genç arkadaşlarımızı kaybediyoruz ya ben e, bu gibi şeylerde pek konuşmuyorum. Benim okuldan arkadaşım bu. Çok şey söylenir söylenir de ben işte bunu yapamıyorum. İçim acıyor ve herkesin başı sağ olsun.
Çok üzgünüm, üzgünüm. Arkadaşım, canım arkadaşım. <laughs> Gençlik arkadaşım. Birçok kere filmlerde oynadık. İyi bir tiyatrocu, iyi bir aktör. Benim de canım dostum. Çok güzel beraberliklerimiz var, aile bağlarımız var. Antalya'dan geldim. Bu bir vazife değil, o benim arkadaşım. Son günlerde çok uzakta yaşadığım için görememiştim ama çok üzgünüm. Başımız sağ olsun. İyi bir oyuncu yalnız, iyi bir oyuncu. Aileden bir oyuncu zaten.